Split'ten günaydın. Bugün teknedeyiz. Tekne turuna çıkıyoruz. Bütün bir gün boyunca teknede olacağız. Size değişik değişik adaları, Blue Lagoon'u göstereceğim. Çok eğleneceğimize inanıyoruz. Şimdi yola çıktık. Teknemize bindik. Teknemizi bu arada e... <laughs> Thank you. Kruvasan geldi. Tekne turunu ayarladığımız turun linkini açıklamalara bırakıyorum. Çünkü beraberiz. Şimdi bir saatlik bir tekne yolculuğunun sonunda... Ha?
Gidin artık dedim.
Evet. <laughs> Öyle oldu. <laughs> Bir saatlik bir tekne yolculuğunun sonunda bir koya geldik. Şimdi bu koyda bir elli dakika kadar kalacağız. Sonra yolumuza devam edeceğiz. En sona biz kaldık, herkes indi bile. Ama çok güzel bir yere geldik. Bakar mısınız? Masmavi deniz, tertemiz. Tam elli dakikamız var. Dakikası dakikasına kullanmalıyız bunu. Biraz küçük bir koy. Şu tarafa doğru gidiyorlar hep böyle ileriye. Aynen.
Yukarıdan mı gitmeye çalışalım? Şuradan insanlar
Şuradan gidebiliriz sanki. Gidilmez mi?
biraz zor gibi, çok kayalık kayalık. Yukarıdan inilir mi onu bilmiyorum. Hızlıca bir yukarı bakalım mı?
Şuradan gidiyorlar ya.
Gidelim.
Gidiyorlar işte oradan. Yukarıdan gidiş var dediler. Biz de yukarıya çıktık. İleriden geri <laughs> aşağı ineceğiz. Mantıklı. Ah, çok güzel kokuyor.
Evet. Baykuş mu?
Galiba. Acaba iniş nerede?
Ay ne güzel görünüyor.
Ha bak şuralardan iniş var. Öyle oralardan indik. Şuraya kurulduk. Şöyle denize gireceğiz. Rengine bakar mısınız? Bildiğin mavi. Masmavi.
Vallahi çalıştım. O zaman gidiyoruz. Hazırsak denize giriyoruz. Geliyor musun? Gidiyorum önden. Şimdi ayakkabılarımızı giydik ki ayaklarımız parçalanmasın. Bu arada bence seyahate, deniz seyahatine çıkarken mutlaka bu ayakkabılardan yanınıza alın. Ne olur ne olmaz. Deniz kestanesi falan var ve su soğuk bu arada. Uh, bu ne güzel su. Su inanılmaz güzel. Ya uzun zamandır bu kadar temiz güzel bir suya girmemiştim.
Ay çok iyi su ya.
Su çok güzel yani. Girdiğim en güzel denizlerden biri olabilir.
Aynen güzel güzel güzel.
Ki Kıbrıs'ın denizi üzerine tanımam.
Ama onun bak dezavantajı şu kumlu. Kumlu denizin şöyle kötü bir yanı var. Şey oluyor. O kumlar şey yapınca bu- alacalı bulacalı oluyor su.
Evet.
Yüzerken biraz çirkin gibi duruyor. Onun avantajı o yok.
Çok güzel bak yani.
Girmesi biraz zor. <laughs>
Bence bu arada İspanya'ya, İtalya'ya denize gideceğime buraya gelirim.
Evet ya. Yani en azından bizim gittiğimiz noktası İspanya'nın güzel değildi denizi.
Evet, biz geçtiğimiz yıl işte Barcelona'dan Valencia, Alicante şeklinde gezmiştik.
Çok dalgalıydı.
Oralarda denize doğru dürüst girilmiyor. Söyleyeyim, çok dalgalı. Bu?
Çok iyi.
Bu ne?
Durgun deniz ve masmavi.
Aynı anda girelim gel. Böyle aşağı doğru dalalım.
Arkana doğru geliyorum. Tamam.
Bir, iki, üç.
Nefesimi tutamıyorum.
Eşyalarımız orada. Ha?
Nefesimi tutamadım bir kere. <laughs>
Eşyalarımız orada.
Yalnız başlarımalar ya, sıkıntı yok. <laughs>
Hiçbir şey olmuyor gibi.
İnç. <laughs>
Gelin, getirin. <laughs> Turun linkini açıklamaya bırakıyorum. Bence deneyin.
Bize daha, daha, daha güzel şeyler göreceğiz galiba.
Bu daha başlangıç bu arada. <laughs> Bu daha başlangıç.
Dur al gideyim. Ha. İndiriyorum. Bir, iki, üç.
Az önce çok güzel balıklar gördüm. Siz de görmelisiniz çünkü. Şimdi o zaman balık turuna çıkıyoruz. <laughs> Bir balık daha buldum.
<laughs> Diğer bir balık.
<laughs> İsveç balığı. <laughs> İlk durağımız bitti şimdi. İkinci durağa doğru geçiyoruz ve daha ilk durakta çok memnun kaldık. Blue Lagoon'a geldik şimdi. Teknemizden indik. Ne yapacağımızı anlatacaklarmış bize. Deniz yine mükemmel bu arada. Şimdi Blue Lagoon'da denize giriyoruz. O taraflara gideceğiz bakalım. E burası bu arada aslında çok meşhur ama işte çok fazla tekne var. O yüzden su bir tık, yani bir tık bulanıyor. Sadece bir önceki en üst noktadan başlamış olduk bir öncekiyle. Gördüğünüz gibi zaten burada bir sürü tekneler, işte şeyler var. Yatlar, katlar. Herkes gelmiş. Stand-up paddle yapanlar var. Bizim gibi yüzenler var. Şnorkelle takılanlar var. Böyle yine de güzel göstereceğim şimdi suyu. Su güzel ya. Buralarda bence girilen her yer okey.
Evet, her yer güzel. Ama o öteki yer daha güzel.
Biz, biz çok, biz top noktadan başladık arkadaşlar. Biz en üst seviyeden başladık. Şu an hiçbir şey beğenemiyoruz. Amca bizi ezmeyeceksin değil mi?
Hızlı hızlı geliyor Ebru Vinç. Kaçmalı mıyız? <laughs> Tam üstümüze geliyor sanki. Ha, geliyor.
Gelmedi.
Gelme.
Şu bizim tekne.
Eşyalarımız orada. Her şeyi de bırakıp çıktık bu arada yani. İşte. <laughs> Yani Türkiye'de asla yapmayacağımız şeyleri yapıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Şık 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 şık. Yemeğimizi yemeye geldik. Şimdi sıra bekliyoruz. Yemeğimizi aldık. Sebzeler var. Beyaz şarabımız var, suyumuz var. Manzaramız. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bu ne? Wow, burada da yüzdük. Şu kısım biraz korkutucu ama burada da yüzdük yani. Karpuz alabiliyormuşuz daha, dur alıp geleyim.
Şey yok.
Şu an aşırı mutluyum. Batık gemi var. Batık gemiyi bulacağız. Atlamak istemezsen Aysen burada da yer var atlamak istemezsen. Atla. Kimse yok. <laughs> Çok iyi. Bombalama. Bombalama yaptım. Bomba. <laughs>
Nerede şiplet bakmadık.
Nerede? O taraf herhalde.
Görünmüyor hiç.
Orada gibi hiçbir şey görünmüyor ki.
İsterlerse göndeririz videoyu. <laughs> Ya adam kokteyl servisi yapıyor ya. Kokteyl satıyor teknesinde. Muazzam bir olay.
Eccolo! È questo!
<laughs> Gerçekten mi?
Çalışır mı bilmiyorum. Çalışır mı emin değilim. Telefonum çünkü çok uzakta kaldı.
Ha. Deneyelim mi?
Deneyeceğim. Poşetimiz olsaydı gider telefonu alır gelirdik.
<laughs>
Ah be, kartlarımın özelliğini açmamışım.
Tüh, olsun ya. Neyse. Denedik, şansımızı denedik, olmadı.
Olmadı. Muhtemelen ama zaten çekmeyecekti telefon yanımda olmadığı için.
Aa, çok iyi.
İspanyolca konuştu diyor da galiba.
Ee, ben az önce gemiye çarptım.
Aa, artık lanetlendim.
Hayaletlen. <laughs> Hayaletli biriyim galiba artık. <laughs> Ne olacak bilmiyorum. Biz galiba şu içecek yapan abiden içecek alacağız ya. Ama bak burada. <laughs>
Söyleyelim.
Bize de uğrasın da biz de alalım. Çok güzel kokuyor.
Biri bize ısmarlasa keşke.
<laughs>
Hiç öyle bir insan olamadım. <laughs>
Ya.
Biraz yalvarsak bizim ağzımıza da döker belki.
Evet.
<laughs> Benim doğum günüm falan da bence.
Şey çalışmıyor değil mi kesinlikle kartın telefondan?
Ya kapatmışım o ayarı.
Ha.
Kapatmasaydım belki deneyebilirdik.
Abi geldi. Paramı, payamız yok abi. Abi payamız yok.
Şu ablaların şeylerini, stand-up paddle'larını alıp gelebiliriz. <laughs> Yani Apple Watch alırken şeyli alın, e, sim kartlı versiyon alın ki ödeme yapabilin.
Ödemeli on.
<laughs> Apple Pay çalışıyorsa tabii. <laughs> Türkiye'de yok.
Türkiye'de çalışmıyor galiba.
<laughs>
Neyse amcam seni de gördük. Ah, çıktık ya. Adamı çağırdım ama gelemiyormuş çünkü büyük, büyük teknelerin yanına yanaşamıyormuş. Tehlikeli dedi. Onun için.
I'm sorry.
Neyse duş alacağız şimdi. Ondan sonra okeyiz. Hoşça kal batık gemi.
Vay taş değil.
Hoşça kal batık gemi. Bye bye. Güzeldi. Hırvatistan'a gelince bu turu yapın. Biz belki ikinci bir tur da ayarlarız yani. Çünkü çok memnun kaldık, değil mi?
Evet, bayağı memnunum.
<laughs>
Çok iyiydi. Diğer adalara.
Başka bir bunun gibi farklı bir tur. You can go.
Bye guys.
You're welcome.
Umarım bir şeylerimizi bir şey bir yerlerde unutmadık.
Ee,
Mesela benim
bence on... Ne unut?
sanırım poşetin içine benim diğer şeyim.
Elimde elimde hepsi.
Thank you so much. Thank you guys. Bye. Sandaletim galiba onun içinde.
Evet burada.
Tamam.
Jaglan ti govoriš thank you, kolega.
At my side. Thank you so much.
Böyle. Güzeldi yani. Biz şimdi bugünü bitirdik. Vlog sadece bu tur içindi. Split'in diğer kalan kısımları için diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Bir de Hvar videosu var. Hvar'a da bakabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz gezgin kafalar asla bir kişi değil, bir sürü kişi.
Her zaman ikincisi farklı bir kişi olabiliyor ama olsun.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Olsun. Bizi takip edin. Yorumlara da yazın. Beğendiyseniz bahsedin. <laughs> Bye.